12 Kasım 2025 elmalarımızı hasat etmeye başladık bile.
Ali, istediğin gibi olmuş mu peki elmalar?
Mükemmel olmuş.
Lan seneye ne kadar yapalım bunları? Seneye daha iyi bakıp senin kafan kadar yapabilir miyiz? Dur geri gel de.
Kafam kadar zaten.
Olacak mı o kadar?
Hı hı.
İyi, yürü bakalım. Seviyor musun sen çiftçiliği?
Çok.
İyi, yürü bakalım, bize bahçeyi bir gezdir hadi.
Kebelek.
Yürü yürü. Yürü öbür ağaçlara bakalım. Toplamayla bitmeyecek biliyorsun. Hadi. Efendim?
Gitti.
Ne gitti?
Kebelek.
Kelebek mi?
Hı hı.
Doğrudur. Ayhan nasıl değerlendiriyorum bu bahçeyi, bir bak bakayım şöyle. Bir de bizim buralarda elma renk yapmaz derler değil mi? Sence ne kadar kırmızılı? Hı? İstediğin gibi olur mu?
Tabii ki de. Eldivenlerim gibi kıpkırmızı.
Evet, yürü bakalım, devam edelim bahçemizi gezmeye. Ha, şu elmaların güzelliğine baksana ya. Bu işin kötü yanı tüccara verdiğimiz zaman illaki bir laf söylüyor olmaları. Yok şurası eğri, şurası küçük, şurası büyük, şurası böyle. Arkadaşlar biz şu meyveleri 30-35 lira. Bu sıralar Pink Lady. 30-35 liraya ancak veriyoruz. İsmini vermeyeceğim.
Pink Lady.
Bazı marketlere gidip bakıyorum. Şu elmanın kilosu 119 lira. Yani şaşılacak şey ya. Biz 7-8 ay boyunca bahçenin içerisinden çıkmıyoruz. Ve verdiğimiz fiyat 25, 30, 35, hadi taş çatlasın 40 lira. Ama markete gidiyorsunuz, markette 119 lira. El insaf ya.
Baba bunlar köstebek
İnsaf. Bizden daha çok para kazanıyorlar, artı masrafları yok doğru düzgün.
Bir sürü köstebek deliği var.
Evet.
Burasının kirpi vardı.
Baba, elmanın güzelliğine bak.
Anlamadım babacığım.
Elmanın güzelliğine bak. Çok güzel.
Bakalım. Kopar bakalım bir tane.
Bunlar Pink Lady değil, değil mi?
Çevirip Pink Lady.
Pink Lady mi?
Evet.
İçinde mi bir şey?
Evet, kopar artık. <laughs> Bakayım bir. Öbür elmamızı ne yaptın?
Düştü.
<laughs> Onlar çöpe mi gidecek şimdi? Ne yapacağız onu?
Düştü. Isırayım mı?
Isır bakalım, bir tadına bir bakalım ya. Hakikaten doğru söylüyor.
Dur. İçi de mi pembe bunun?
Hı? Bilmiyorum, bu onlardan değil. Onlar daha küçük. Hadi bakalım bir tadına bak. Nasıl, beğendin mi?
Tadı çok güzel.
Tatlı mı? Ne kadar?
Ama ekşi.
Değil mi?
Hı hı.
Bunlar toplandıktan bir ay sonra daha güzel bir aroma oluyor. Tadı güzelleşiyor babişko.